Alo.
Efendim.
Şefik Bey iyi günler.
İyi günler.
Şefik Bey bu rezillik nedir ya?
Tanımıyorum. Kimsiniz ya?
Amcaoğlunuz ben sizin. Adım Haydar.
Öyle bir amcaoğlu hiç görmedim. Hiç tanımadım.
Şefik Bey, Yalçın Çakır ben Flash T V'den. Bugün sizle ben telefonda da görüşmüştüm.
Tanımıyorum Yalçın Bey. Siz kimsiniz ya?
Ya sen neredesin ya? Niye çocuklarına bakmıyorsun?
Sen kimsin ya? Sen oradan ağlıyorsun. Sen kimsin?
Allah cezanı versin sen.
Sen kimsin?
Senin yüzünden, senin yüzünden buradayım. Nasıl ben kimim?
Nazlı bir saniye kızım, Nazlı.
Ne yapıyorsun orada sen?
Be beş tane, beş tane çocuğu ben nereden getirdim? Sen niye bakmıyorsun onlara?
Ya sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun orada?
Allah, cezanı al, Allah cezanı, senin cezanı versin pislik.
Ya sen neredesin? Allah cezanı versin senin. Sen neredesin?
Doğru düzgün çocuklarına bak.
Şefik Bey.
Ya sen neredesin? Neredesin? Bana söyle yerini. Sen neredesin?
Televizyondayım.
Şefik Bey.
Beni rezil etmeye mi çalışıyorsun? Seni öldüreceğim yemin ederim. Ne yapıyorsun orada?
Şefik Bey beni duyuyor musunuz?
Duyuyorum sizi.
Yalçın Çakır benim ismim. Ben bugün size telefonda da konuşmuştum.
Ama tanımıyorum sizi Yalçın Bey. Ben...
Flash T V'den arıyorum ben sizi. Yüzleşme adlı programdan arıyorum.
Ya benim karımın Flash T V'de ne işi var?
Nasıl sen tanımıyorsun?
Ya eşimin Flash T V'de ne işi var? Ne işi var?
Sen bir haftada neredesin? Ne sen demiyorsun benim çocuklarım ne yiyor ne içiyor.
Ya ben, ben çıldırıyorum.
Borçlular geliyor, sen niye?
Senin orada ne işin var?
Borçlular telefon açıyor, telefon kaldırıp bana veriyor diyor, sen cevap ver. Sen de yoktur, evde yoktur.
Şefik Bey bir dinler misiniz beni? Size bazı sorular soracağım.
Ya ben ne, ne, neyle cevap vereyim? Ya benim eşimin orada ne işi var?
Şefik Bey beni duyuyor musunuz?
E, duyuyorum.
Ne işi varmış? Niye bakmıyorsun çocuklarına?
Ya senin orada ne işin var? Ben zaten bunalımdayım ya.
Niye borcunu ödemiyorsun? Bak ev, ev de elden gidiyor. Bankaya koymuş, beni sokakta kalacağım.
Şefik Bey sizin kumar oynadığınız doğru mu?
Doğru.
Bir takım kötü insanlarla arkadaşlık yapmışsınız bir zamanlar, öyle mi?
Ya benim benim arkadaşlarımdan sana ne ya? Siz kimsiniz ya? Benim arkadaşlarımdan sizi ilgilendirmiyor ya.
Nasıl bana ne? Nasıl bana ne? Bizi değiştiriyor musun çocuk arkadaşlarla?
Bir dakika, bir saniye izin verir misin?
Beş tane çocuk, ben nereye giderim? Ben nereye giderim?
Nazlı.
Senin yüzünden babam da bakmıyor bana.
Nazlı kızım bir saniye.
Ya kes orada sesini. İkiden birisi oradan dır yapıp ağzının ağzına ben bir şey yap.
Nazlı kızım bir dakika, bir saniye. Arkadaşlar bir hattı alın bir dakika. Alın hattı bir dakika. Alın hattı. Sevgili izleyenler. Ee, telefondaki kişi stüdyodaki bayanın kırk bir yaşındaki kocası. on iki yılda evliler. Ben bugün kendisiyle görüştüm. Yüzde de görüştüm. Şefik'le, kocasıyla. Ee, şu anda telefonda yalan söylüyor. Bana kabul etti. Kumarhane da kabul etti. Kötü arkadaşlar olduğunu kabul etti. Buraya getirdim hatta görüşüm ben kendisiyle. Ee, şimdi biraz sonra ben
Çocuklarım hep aç susuz.
bazı gerçekleri açıklayacağım. Kısa bir ara veriyorum. Aradan sonra bakın. Bir kadın ne hale geliyor?
Nereye gideceğim ben? Sokakta kalacağım beş tane çocuklar. Nereye giderim? Kimin kapısına giderim abi ya?
Bir reklama girelim arkadaşlar.
Sen söyle, kimin ne yapıyor?
Kısa bir ara verelim.
Kimin kapısına?
Evet.
Şefik Bey size bazı sorular soracağım. Az önce ne soracaksın dediniz de karınız öncelikle bir bilin. Flash T V'deyiz şu anda.
Bir dakika arkadaşlar, bir durumu anlatalım bir saniye. Karınız şu anda Flash T V'de. Bizim yanımıza...
Evet, konuyu anladık Yalçın Bey.
Anladın mı gerçekten konuyu?
Evet, konuyu iyice anladım.
He, güzel. Sen sayılarla aran senin iyiymiş öyle mi? Kumar kağıtlarıyla sayılarla aran iyiymiş. Kumar oynuyor musun sürekli?
Sana ne?
Doğru diyorsun, bana ne de.
Tabii.
Beş tane çocuğunla karın aç ve açıkta.
Ya ben bıktım zaten artık da.
Kadıncağız borca girerek bir eve girdi. Senin sayende de o evi bankalar elinden alıyorlar.
Ya sana ne kardeşim, ben zaten bıkmışım, ben zaten kendimde usanmışım, ne yapacağımı bilmiyorum.
Nasıl, nasıl sen bıkmışsın lan, sen niye gel ne, niye gelmiyorsun? Niye gelip sahip çıkmıyorsun?
Senin ne orada işin var, ne var? Zaten bu, bu hep senin yüzündendir, bunlar senin yüzünden oldu.
O zaman niye konuşuyorsun? Niye diyorsun sana ne? O zaman niye diyorsun sana ne? Ben nereye gidiyorsam o zaman giderim.
Senin, senin dırdırınla, senin bıdı bıdılarınla bunlar benim başıma geldi.
Sana ne?
Ben evimi terk ettim, çoluk çocuğumu terk ettim.
O zaman her yere her yere giderim. Sen de bana karışamazsın.
Kim? Anladın beni? Ben sana hep bıdı bıdıların yüzünden bu, bu hale geldim.
Nasıl ben, sen de adam ol, ben de yapmayayım öyle.
Ben adamım.
Sen git, sen sabah karşı eve gel. Ben tabii konuşurum.
Ben adamım, ben istediği saatten gelirim, istediği saate giderim.
Ben seni esirin miyim, seni aç susuz seni bekleyeyim evin içinde.
Ben adamım.
Şefik.
Ne yapacağım? Nereye gideceğim?
Nereye gidiyorsan git, başının çaresine bak artık da.
Al sana işte. Böyle hep böyle diyor. Kavga ettiğimiz zaman diyor istersen dur, nereye gidiyorsan git diyor.
E zaten
Şefik.
Ne yapacağım?
senin avukatın senin yanında, avukat bulmuşsun kendine artık da, yani beni arayıp da yani şey yapmanın ne anlamı var artık da?
E bulmuşum. Sen de adamı ben de bulmuyorum. Ne yapayım? Mecbur kaldım.
Şefik.
Ne, nereye gideceğim ben?
Şefik.
E, efendim.
Nereye gideceğim? Nereye?
Güzel kardeşim, sen çocukların açken kumar mı oynuyorsun?
Evet.
Evet.
Kablo gitti çocuklar, kablo, kablo gitti.
Evet, eve hiçbir şey getirmiyor. Hiçbir şey. Konuştuğum zaman da beni suçluyor.
Şefik, sen çocukların açken kumar mı oynuyorsun?
Arkadaşlarla kahvelere takılıp oynuyoruz.
Kumar oynuyorsun öyle mi?
Evet.
Peki eşin dedi ki kötü arkadaşları var dedi. Ne demek bu kötü arkadaşlar?
Kötü arkadaşlarımdan hiç kimseye alakadar etmiyor. Onlar benim arkadaşlarım. Onlar benim dostlarım.
Na, na, nasıl?
Hiç kimseye alakadar etmiyor. Eşimi bile alakadar etmiyor.
Nasıl senin arkadaşların?
Eşim orada konuşmasın bir kere.
Ya biz ya, ya biz kimiz? Biz kimiz? Biz nereye gideceğiz? Niye beni kandırıyorsun artık?
Hele seni hiçbir kere alakadar etmiyor.
Bıktım senden. Geliyorsan gel, gelmiyorsan ben yakamı bırak o zaman.
Ne, ne halin var ise gör.
Ya böyle böyle rezillik de olmaz. Gerçekten de böyle olmaz yani. Nereye gideceğim ben şimdi? Ne yapacağım?
Ne başın, çar, başın çaresine bak.
Al sana.
Şefik,
Efendim.
sen neredesin?
Ben, benim nerede olduğumu kim, sana ne ya? Nerede olursam o, oluyorum işte.
Peki bak buraya bir gel de ben sana bana ne olduğunu bir stüdyoda canlı yayında göstereyim. Gelebilir misin?
Benim işim olmaz oralarda ya. Ben stüdyo insanı değilim.
Ne insan değilsin?
Ben stüdyoların insanı değilim.
Ya ne yapacaksın?
Ne insan değilim diyor.
Ne yapacaksın? Ne, nasıl sizi insana değilsin?
Ha, stüdyo insan değilim diyor.
Ha, ben nereye gideceğim? Nereye?
Şe
Başın çaresine bak, nereye gidiyorsan git.
Senin çocukların evde aç, sen hiç düşünüyor musun? Ne, diyor musun yani bunlar ne yiyor, ne içiyor? Borçlular kapıya geliyor, ben korkudan kapımı açamıyorum.
Ya halini çok seviyorsan git, onlar yardım etsinler sana zaten.
Adam diyor sen kocamın eve koymuşsun, saklamışsın, sen diyorsun evde değil.
Zaten
Adamlar artık yalancı, ben konuşamıyorum, ne yapayım?
Şefik. Nazlı bir dakika kızım. Nazlı bir saniye kızım, bir dakika.
ya ikiden bir ne Şefik Şefik ne Şefik Şefik öldü bitti artık da ya.
Nazlı bir izin.
Şefik Şefik yok artık.
Arkadaşlar bir saniye bir durun. Herkes bir dursun bir dakika. Ben çok severim böyle bana meydan okuyan insanları. Hayatım benim zaten böyle ruh hastalarını tedavi etmekle geçti. Ben de orada ruh hastası oldum bunların sayesinde. Okan Bayülgen kullan abicim bunları da.
Anlatamıyorum.
Şefik.
Efendim.
Senin yanında kim var? Orada senin kulağına birisi bir şey fısıldıyor.
Benim yanımda hiç kimse yok.
Arkadaşlarım var, kim nasıl kimse yok.
Arkadaşlarım ben sana ne sana ne?
Sen değer verdiğin arkadaşlar var biliyorum.
Aa bak şu an masanın üzerindeyim, arkadaşlarımla kumar oynuyorum. Var mı başka bir diyeceğin?
Al sana.
Şefik.
Efendim.
Ne yapacağım?
Sen, ben seni arabayla aldırayım mı?
Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Ben ne benim yerimi biliyorsun ne de beni arabanla aldır, aldıracak gücü, güçtesin.
Bir dakika arkadaşlar diyorum, bir saniye ya. Bir saniye. Şefik ben seni arabayla aldırayım mı?
Hiç kimse beni aldıramaz. Hiç kimse beni aldıracak kadar güçte de değildir.
Ya kendisi çok güçlüdür.
Şefik ben seni arabayla aldırayım mı koçum?
Arkadaşları da güçlü.
Gel buraya, ben senden şöyle güzel güzel bir konuşayım. Gelir misin canım kardeşim benim?
Ya Yalçın Bey, benim adımı ezberlemekten uğraşıyorsan bir kere zaten ezberledim bitti. İkiden bir şevik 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 diye başımın etini yediniz. Ben bıktım ya.
Sana hep masal anlat, masal anlat. Zaten
Senin beş tane çocuğun
Benim masalarla
masallara yiyorsun.
şu anda açıkta
karnım tok.
Beş tane
biliyor musun?
Orada çene çalmasın.
çocuk aç susuz, ben okula gidemiyorum.
Yalçın Bey orada söyle ona yok, çene çalmasın. Zaten bıktım artık da ondan.
Vallahi okula gidemiyorum Yalçın Bey.
Şefik senin şu anda beş çocuğun aç açıkta okula gidemiyorlar, haberin var mı?
Benim kızım montsuz, çocukların mont üzerinde bir mont yoktu.
Ya okula isterse ben, ben çok mu okudum?
Bu soğukta, bu kışta, bu soğukta montsuz gidip geliyorlar.
Ben okumadım, onlar da okumasınlar.
Ayakları hep ıslak.
Çocukların da senin gibi serseri mi olsun?
Ya serserilikle bir alakası yoktur zaten.
Yüz defa dedim on milyona bir mont al, alma diyor. Ama on milyon ne ki? on milyon almadı kızımın üzerine. Böyle montsuz okula gidip geliyorlar.
Mont almadı.
Montsuz benim de montum yok.
Evet.
Ben ne yapıyorum senin kızını? Ben kendimi ne yaptım ki senin kızını ne yapayım?
Çırılçıplak bu soğukta, bu kışta geçirdiler.
Şefik sen kumar oynayacak parayı buluyorsun ama çocukların aç ve açıkta, duyuyor musun beni?
Benim arkadaşlarım var.
Arkadaşları var tabii, var.
Ben istediğim zaman da bulurum, istediğim zaman oynarım, istediğim zaman kendime bakarım.
Ne biçim adamsın ne? Ne biçim adamsın?
Yalnız ben artık daha bıktım onun çenelerinden, bıdı bıdılarından, onun ya eve gidemiyorum ya.
Sen ne biçim adamsın? Ben de senden bıktım. Ben bıkmamışım, sen mi benden bıkıyorsun? Sen mi benden bıkıyorsun ha?
Şefik bak gel ben sana burada çorba ısmarlayacağım. Gelir misin? Ben seni arabayla aldırayım.
Abi çorba değil, ben sana gel ben sana arkadaşlarımla beraber gel ben sana Adana kebap ısmarlayayım.
Çocuklar benim üstüme ağlıyorlar. Gel benim üstüme ağlıyorlar. Anne bu yok, anne bu yok.
Ulan ne utanmaz adamsın be.
Ay çocuklar bizim bize bizimle dalga geçiyorlar okulda diye
Çocukların aç diyorum, sen bana Adana kebaptan bahsediyorsun ya.
Abi ne, sen bana çorba ısmarlayacağına ben sana Adana kebabı ısmarlıyorum.
siz. E ben sana ne diyeyim ha?
Şefik.
Efendim.
Dur bir dakika dur dur.
Ben sana ne diyeyim?
Tamam gel ben sana burada Adana kebap yaptıracağım.
Ne diyeyim ben?
Gelir misin? Güzel
Yok sağ ol,
Ben sana ne diyeyim?
patlıcanlı böyle.
Sen işte böyle bir insansın.
teşekkürler. Benim orada işim yok. Benim Adana, Adana kebaba da işim yok. Şeyim olmaz.
Sen, sen, sen o çocuklara kurban olsun.
İhtiyacım olmaz. Benim sadece arkadaşlara ihtiyacım var.
Sen o çocuklara kurban ol. Eğer arada çocuklar olmasaydı sen görürdün kendini.
Nazlı. Nazlı. Bir dakika bana bak bakayım kızım.
Evet.
Şefik de duysun. Ee, evde şu anda senin yemek durumun nedir?
Yemek değil mi? Hiç yok ki. Hiç yok. Evde hiçbir şey yok. Yemin ederim akşam oğlum ağlamış, hiçbir şey yoktu ben vereyim ona. Ben de oturdum ağladım onunla beraber. Nereye gideceğim diye ağladım. Her gün her gün halim öyle.
Pazara gidemiyorum. Hiçbir şey yok. Eve hiçbir şey sorduğum zaman da bana hakaret ediyor, dövüyor.
Dırdır yapacağını pazara gitseydin.
İstersen diyor duruyorsan dur, durmuyorsan yol orada diyor, kapı orada diyor.
Dır, orada dırdır yapacağını, oraya çıkacağını pazara çık.
Neyle çıkayım pazara?
Beni alakadar etmiyor. Neyle çıkıyorsan çık.
Nasıl var nereye çıkıyorsun? Sen erkeksin, para getirmesen ben nasıl çıkarım?
Örgü yap. Aa, bazı, bazı bayanlar örgü örüyorlar, sen de git ör.
Niye erkeksin sen o zaman? Niye erkeksin sen? Adam olsaydı ben de buraya çıkmazdım.
Ya her şeyi benden bekleme, her şeyi benden bekleme. Ben sana zaten başta beri söyledim.
Ya kimden, kimden bekleyeceğim?
Her şeyi benden bekleme.
Nereye gideceğim? Nereye?
Nereye gidiyorsan git.
Şefik sen ne zamandır çalışmıyorsun?